Sayın milletvekillerim, değerli protokol üyeleri, değerli sanayicilerimiz, değerli misafirler. Bugün İskenderun Organize Sanayi Köprülü Kavşağı temel atma törenine katılımınızdan dolayı başta Sayın Bakanım olmak üzere hepinize teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Değerli misafirler, hükümetimizin koymuş olduğu iki bin yirmi üç hedefine varabilmek ve bu hedefi gerçekleştirebilmek için bugün temeli atılacak olan İskenderun Organize Sanayi Köprülü Kavşağı ve organize sanayinin ota, otoban bağlantısı bizlere çok büyük önem arz etmekte. Bizlerin bölgedeki gelişimine çok büyük katkı ve fayda sağlayacağını belirtiyor. Atılacak olan bu temelin başta İskenderun Organize Sanayi Bölgesi olmak üzere ilimize, bölgemize ve memleketimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize katılımlarınızdan dolayı hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.